mi? sekiz mi ne P M atıp duruyor da anlamıyorum.
Tamam önüme kafan sap.
Bu kimmiş lan?
Blink'in var mı?
Tamam çağırıyor adam işte.
Geri çık.
Yok. Az var.
Tamam dozer git abi meşleri. Dozer hazır. At vur at vur at.
Vur.
Aldım.
Ananı be.
Spor.
Blink de şimdi.
Ya ayarlayın gidelim onlara ya.
Tamam blink var. Blink döndü.
Evet evet gidelim.
Gel tepeye doğru koş gel.
Hazır.
Gel gel tepeye koş tepeye gel. Z oyna şunları kes yürü. E, tepe full yürü. Koş aram var. Yok tepeye doğru koş koş. Şu C'yi atacağız.
Sol sol sol.
Ha, R X X değil mi?
En sola.
R X at, atmıyor mu P M?
Aynen aynen.
Bu kim?
Mage.
Arkasına blink.
Magi oğlum o.
At blink at at at. Kür gelir at.
Aldım.
Kalkan tak kafan sablı.
E dön şimdi arkana. Dön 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 dön.
E dön Z dön Z dön Z.
Evet. Agresif oyna. Evet. Ananı sikim kim vurdu gene?
Meş vuruyor.
Arkasına geçmiş.
Tamam meşler aldım onu aldım onu. Devam et sen atak yap atak yap atak yap.
Gidiyorum gidiyorum Müco gidiyorum. Z oyna oyna Z.
Kanka e, üzerime sürüyor.
Biliyor oynasana. Biliyor oyna.
Beni tuttursana.
Biliyor oyna.
Meştek meştek.
Biliyor oyna. Oyna kes şunu. Evet yeni bir yeni bir yeni bir yeni bir yeni bir.
Lan meşler vurdu tor attım. Aldım o.
Çıkamadım. Kim kim bunlar?
Tamam oraya bakmıyor musunuz siz? Herkes onların toruna mı bakıyordu?
Tuvalete
Kanka adam
Biri tut.
gidip geliyorum ben.
Biri tut.
adam üzerime mezar atıyor ya.
Bekle.
Kimdi onlar?
Bekle bak. Biri tuttum.
Asikleri yanlışlıkla atladım.
Müco ikiden git. iki orası.
Geç ki tamam geç.
Hemen aşağı.
Abi birdeydik biz be ya.
Şu aradaydık oğlum. Gel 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 önüme gel gel.
Tamam yürü yürü yürü. Direkt koş koş.
Atlas geç önüme. Geç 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 geç. Evet kes birliği.
Adam yürürken elli parçaya bölünüyor.
Şimdi çekebileceğim mi?
E, solda Atlas bırak her şeyi Atlas'a koşacağını bir yürü gel. Ha, en solda Atlas Yote var gel. Sağa gördüm bak sağ oynayacağız gel.
Solda topluyor az önceki parti bak topladı arkada.
Gel gel. Liyota'yı kes.
At at. Zöte kes zöte kes zöte kes. Ananın amı ya. Rus bir çocuğuna bak ya.
Aldı. Gel Atlas kes gel. Sür sağ sür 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 sür. Otur otur. Bunun mageti E'ye basıp gidiyor.
Aa bunlar bunlar çekiyor.
Başka bir şey yapmıyor.
Bunlar çekiyor beyler. V S atıyorlar. V- VS'ye gidiyorlar herhalde.
Bak sağ bahçeye blink atacağız. Yürü yürü yürü. Sağ bahçe meşlere yürü.
Yanlış iş. Biz onları keserdik. Yanlış iş ya.
Yürü blink. At direkt. At at tohum atmasın at.
Psikolojisi.
Tepe bir daha geri gel gitme. Geri gel gitme.
on yok bende. on çevir.
Aldım onu. Dozeri aldı. Dön dozere. At vur döndüyse.
Bir daha on çevirdim. Sıkıntı yok.
dokuz yüz altmış.
Ölmeyecek.
Hakan burada mısın?
Tepe geldi.
Arkası var.
Devam et.
Git Z öne git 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 git.
Z çıkma çıkma çıkma.
En arkasına kızlara yürüsen aldım on K.
Z evet evet Z.
on çevirdim ben buraya. iki çevirdi.
Tamam yürü yürü kızlara git. En dibe tor attım git vur.
dokuz yüz altmış. on yok bende. Rıza tek.
Bir adım kalmıştı.
Aldım tekim ben.
Sana tek attım ben. Ben sana tek attım.
Kanka a-
Tamam bir toplu aldım.
Kendimi tuttum ben.
Kürünü al.
aşağısı sürdü.
Kendimi tuttum.
Destler bende hazır. Abi at vur at
Kamera
Rıza'ya getirdi.
vur at vur çabuk at vur çabuk.
Git.
Fullledim ben burayı.
Gidemedik ki. Gittim ben.
Aldım seni, aldım seni.
Ferotek. Tam sağ altı görmedim. Bir on K bastım ben. Öldüm.
Şurayı aldım.
Kanka bir, bir tur bekle, aldım
Tekneni
Pot bas.
seni.
aldım ben senin Mali.
Aldım on K, aldım on K.
Evet, oynatabilirsin. Oynatabilirsin.
Desmen de on K at. At vur tepeye at at.
Tek Eren.
Olmadı. Kalktım ya.
Ayakta duramıyoruz ya.
Tamam sonra.
Aynen.
Toparlanın da.
Hakan. Hakan gitmiş.
İki attı, ikiye, ikiye, ikiye attı çabuk.
Apo filan var. Z oyna. Z Z Z bırakma. Kafan saldı.
Dön arkanıza öyle, evet.
Z oyna.
Şu birliği kes, asısı kes.
Aldım on K.
Yeni birliği, yeni birliği, yeni birliği.
Kafan torlu. Vur şimdi. Desmen de at buradan tam bir piç. At at at.
Şeyi kes, asısı kes. Ha, tamam neyse dön. Kes,
Otur otur tam bir tam bir. Aldım on K, rahat oyna.
Önüne X yapıyor.
Aldım aldım aldım. Kafan torlu. Vur şimdi. Sonra Apo'ya süper attım. Koş Apo'ya koş otur koş.
Şu salağı kes, şu salağı kes, şu salağı kes. Birliğe vur sadece.
Oyna oyna tamam oyna. Kılıçla oyna. Oyna oyna bırakma oyna. Tor attım sollu. Vur yere.
Şu Magesi herhalde.
Kes şu birliği.
Aynen. Aşağı düştü.
Apo'ya dön. Apo'ya dön. Dön. Koş Monu'ya.
Bak Magesi bu. Sağda bir şeyler oluyor.
Gidelim.
Atrosliyot geç istersin.
Birlik var mı?
Var.
Tamam yaklaşın bana gel. Cüceler gelecek. Gördün cüceyi. Yürü yürü durma. Hazır. At vur. Sonra arkasına sollu. Git git evet evet.
O içine oyna, oyna, oyna.
Kalanı vur. Bastım bir on. Evet sade ve koş koş durma. Koş koş koş. Yürü benimle gel. Biskoflar falan var gel. Yürü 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 koş.
Birliği kes, kes, birliği kes, kes.
Bu mu G T X R P M atan?
Evet evet.
Z oyna. Z Z Z Z. Tamam, kaçırsın.
Magesi nerede onun?
Sağ altta gidiyor. Yürü.
Evet.
E, Riot Riot en sağda. Monu'ya bak. Gel. Atla bana direkt atla atla Malis. Kes.
Şimdi.
Bir de Atlas mı lazım sana?
Aha.
Tamam.
Bizim bire doğru mu gitsek?
Evet Atlas var. Koşun abone. Meşler çekecek. Yürü yürü durma koş. Ben D B atacağım fullleyeceğim. Direkt kılıçla vurun tamam mı? Attım D B'sini. Malisini de verdim. Al onu al.
Şu bizim bire bir, bir link atabiliriz.
Aldık.
Koş Desmage'de yürü.
Arkası okçuları görüyorum da. Kalabalık mı göremiyorum.
Gördüm. Bir tur T'lemen lazım. Değmez dur bekle.
Kürünü aldım makinenin.
Yok adam yokmuş ki ya.
Yürü yürü. Gel gel Zeyne gel. Şunu kes evet.
Çeviriyorum.
Meştek. Bak uzun topluyor uzun topluyor. Direkt aldım oka. Tamam direkt tor kaf kafan sablı kafan sablı.
Beyaza vuruyor musun? Vur beyaza.
Direkt tor attım yere.
Gelecekler. Kalkan tak.
Vur şimdi vur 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 vur.
Arkan bırakmıyor beni, haberin olsun. Kür aldım da.
Gene çıkma. Gene atla çık.
Gör.
Atla çık. Atla çık. Atla çık.
Hakan tek.
Hakan tek.
Kalkanlısın.
Tamam kür.
Evet gel sür
Özel tek.
Dön şimdi dön dön dön.
şunu. Birliği. Evet kes birliği. Kes. Otur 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 birliği. Yeni bir, yeni bir, yeni bir, yeni bir.
Aldım oka.
Evet. Yeni birliği.
Otur. Kafan torlu hazır. Vur şimdi.
Fullledim.
Sür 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 sür. Hepsini sür. Hepsini sür. Esra'daki evet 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 birliği. Esra Dözer'den Aziz iki. Aziz bir.
Bu tarafa alıyor galiba.
Döndüm.
Arkan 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 yaklaş yaklaş gel Zeyne. Aldım oka. Angel atlar.
Beş yaptı.
Birledim bir tane pizesti. Açılınca vur.
Bir daha fullledim. Sıkıntı yok.
Dozeri fullledim ben.
Yok ben fullledim.
Oyna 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 oyna. Hadi şu kesilsin artık.
Kanka eller meşte hazır. At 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 mece.
Torlu ona.
At Z'den sür. Z'den sür kanka.
Aha.
Dağıldılar.
Adam M yirmi attı işte gelene.
Bana attı ya.
Koysana bir daha bunu yollar gel.
Biz o adam belki keseriz. Keseriz de işte ne zaman?
Çekmeyelim mi bir daha ya?
Çekelim.
Çekelim abi, şey yapmayın, hemen düşürmeyin amına koyayım.
Evet.
Kanka orada bak beni duymadınız. Ben dedim ki sana on K'ya çevirdim. Kafa kafaya vurdum. Sen çok D B'ye fokuslandın. Küre duruyorum. on yok dedim. Orada bir şeyler dediniz. Duymadınız beni orada.
Ya işte herkes konuşunca karışıyor ortalık.
Orada duymadınız beni orada.
Koş gate'e.
Ya biraz Eren senin biraz da mikrofon kötü biliyor musun? Sana bir tane
Evet Eren.
Açtığım zaman yankı yapıyor dediniz.
mikrofon almamız lazım.
Yok açıyorum kanka. Normalde düzgün de.
Des bende at kafama vur. Aldım on k.
Fullledim.
Birliği keser misin artık gelip?
Fullledim.
Hah. Kes.
Alacağım ikiyi. Şimdi aldım.
dokuz yüz altmış.
Gate'i bırakma.
Bir daha fullleyeceğim. Pot basarsan tutarım.
Ya nasıl bir incirmiş arkadaş ya.
Ben kendime tek attım.
Gel gate'e gel. Çekilen gate'e gelsin. Bir des atsana bana. Bir des at. Des at.
on yok
Des at.
G T vur vur abi vur.
bende.
Şu kafamdakileri kes. Kafamdakileri.
Yok geldi amına koyayım ya.
Kes. Aldım on k. Et kal kal burada kal. Kafamdakileri kes. Kes kes şu dibi bir temizle sonra gate'e otur. Kes asasına. Karaca falan var. Evet dön gate'e doğru. Dön dön dön. Otur.
İn Moni'ye in Moni'ye in. Devam et. Mela.
Aldım on k.
Gel desler dozade. At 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 evet evet oyna oyna oyna.
on kam yok. Angel'ımız var.
Bir fullledim ben
Kalkanlısın evet.
Kafanı sabla.
burayı. Bir fullledim ben burayı. Kürdeyim.
Evet hadi gel. Gel hadi.
Özel tek yere vuracak kalkan.
Öne geç.
Zatek.
Aldım on k.
Kalkanı tak öne geç evet. Bütün geç.
Kafanız torlu. Vur şimdi.
Vuracak. Kür.
Aldım onu. Vur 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 vur. Aldım onu.
Z Z Z Z G T'ye kes evet. Biliyor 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 biliyor.
Malis'te.
Evet dön hemen soldu soldu dön dön peşle.
Çekelim bunları gene köşeye.
Kör açacak.
Kör attı.
Kalkan tak geri çık.
Kalkan tak.
Hakan tek.
Atmadım ben Hakan'a. Şimdi bir tane daha
Hasar verdim.
Sürükle bence.
attım Hakan'a.
Evet en öndesin. Evet en
Yere vuracak.
Kör.
öndesin gel. Kalkandısın, kalkandısın,
Bana getirdi.
Vuracak kör.
Aldım on K.
kalkandısın.
Desmen de hazır. At bana meclis sol tepende. Direkt kafana tor attım. Hazır. Vur, vur şimdi.
Fulledim ben pardon.
İçindeyim, içindeyim, bendeler.
Vur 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 sen. Vur vur vur.
Birliği kes, birliği kes, birliği kes.
Sorun değil. Kürünü aldım ben.
Aldım o kalkan.
Pado'yu kes.
Almadım.
Bir daha kör.
Presine evet dön, presine dön, presine dön, presine dön. Vur ajanı, vur, vur, C C'si, C C'si vur.
Magisi Malis'te.
Hemen devam et, devam et, devam et, devam et, devam et.
Magisi Malis'te.
Evet. Güven, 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 güven.
Et mecline git. Git mecline. Yürü yürü durma.
Devam et, devam et. Z, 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 hayır. Z'den evet, Z gitmene gerek yok. on parti gidiyor zaten adamın mecline.
Tamam tamam at. Dönsene bana. Dön gel dön gel. Gel. Şurada bir parti gidiyor. İlerisi de mage birlik duruyor mu?
Var var.
<laughs> Direkt benimle koş. Mondaki meşleri gördün.
Sağlı.
Evet.
Evet hazır.
Dön bir link. At vur geldi onlar.
Sağlı gidin beyler.
Arkasında var. Encir varsa git vur. Bas Encir bas birliğe. Bastım yok.
Şimdi onu aldım. Bana bırak.
Adam eksik, adam eksik, adam eksik.
dokuz altmış.
E, Desmen de hazır. At bana at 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 at. At kafamdan oyna at.
on yok bende.
Alıyorum.
Çıkarmaya çalıştın adam buraya nova attı.
Alıyorum.
Aldım tekini.
Kanka arka bizim bahçeye bak.
Gördüm. Evet biri yürüsün hemen. Yürü yürü meşlere.
Ben ben girdim ben girdim.
Birliği bir kesin de bu.
Şavi'yi atla vur. Şavi'yi atla vur. Aldım onu.
Öldüm. İbne Mele bana şey yaptı ya.
İkiyi tut. Tut ikiyi tut tut tut. Tut. Geç ikiye. Killer kaç?
Bitti.
doksan dört.
Tamam. Düş aşağı doğru gel.
Hakan
Benim bitti kanka da.
da.
Çıkmayalım yani.
Yılda bir zaten tam parti oluyoruz amına koyayım. Arası da gelseniz başlayacağız oynamaya, ısınacağız da.
Geç şunu kes kes.
Tam parti olmuyor parti.
T C bitiyor. Şu kili bitirelim.
Sağa gelsene. Sağa sağa.
Kaçta C R? on bir buçukta mı diğeri?
Oo, şunlar gittiler.
Ne bileyim.
Gel gel ölme ölme buradalar gel.
Gelsen bana gel. M C gel. M C gel.
T C basayım mı?
Arayı gördüm. Desmagi de hazır.
Hazır.
At bir link. At vur.
Saldı sal arkaya doğru beyler.
Onlar da attı.
<laughs>
Çift bir link attı adam bir de.
Bir tane Arkan geliyor. Arkan arkan geliyor. Barat de Hakan Hakan arkan geliyor.
Hakan dön. Destler Baretta da yaklaş. Dozer'in tekini
Kör.
Hakan'ı tek
aldım.
Kit.
Gitme Hakan gitme hiç gitme gel. Aldım kürünü çık çık. Bir daha aldım onu.
Desler dozer de gidiyorum tekrardan.
S C basıyormuş. Seri söyle.
Git abi. Dozer hazır.
Hazır iki.
Basma basma.
At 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 sür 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 Z oyna Z Z Z. Sonra.
Kayıt attı.
Arkası mele annenler filan var.
Kanka, mola vermeyeceğiz mi devam mı?
Devam et devam et. Arkaya devam et gel.
Bittiyse mola verelim. C R'de başlayalım.
Bittiyse evet.
beş kill. bire gidelim ya da ikiye. Bir beş kill alalım çıkalım.
Tamam. Evet bahçe kim bunlar? Bitti.
Gel bahçeye gel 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 bahçeye gel gel.
Geç geç. Sen oyna. Dozer atla. Z oyna. Z Z Z Z Z.
Kör.
Z oyna.
Oo, sağınız mage ayık ol.
Kes biri kes biri kes biri. Bak P S'e gel P S'e gel P S'e gel.
Gelsin gelsin. Gördüm. Gördüm. Destler bende döndüğü gibi hazır. Aldım o.
Malis'te. Rıza orası.
At bana vur önüne at. on K basarsın at.
Aldım kanka seni. Kanka onların ikiye götürsene bizi.
Tamam geç bire tam. Yap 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 tipini yap. Gel.
Çekiyorum yavaştan.
Gate'e otur. Aşağı beş. Destler de yaklaş. At vur aşağı. Kitin.
Kit yedik.
Hala kit. Sen bırak gate'e git ya. Bırak bırak. Otur gate. beş kill alamadık.
dört kill.
dört kill. Bahçe gelecek. Demeç yemeyin. Bir yere birlik var mı? Aldım bir on k.
Var.
Es yap.
Yaklaş. Bir öldü öldü iptal.
Aldım on. Ölmedim.
Dön gate'e dön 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 dön.
Esra Özer'de gel. Evet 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 evet.
At dozere vur önüne çabuk.
At vur. Z oyna Z oyna Z Z Z Z Nems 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 Z Z Z Z Z Z Bili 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 kes.
D B'li. Bırakma onu bırakma onu.
Es hadi. Tamam yeni bir yeni bir devam et
Vuracağım.
Aldım on k.
devam et.
Bitti.
Birliğe vurmuyor.
Almadım.
Önündekilere vuruyorlar biliyor musun?
Aldım on k.
Kanka.
Aton.
Tamam.
Çok şaşırtıcı ya.
Fullledim.
Kim geliyorsa ona vuruyorlar amına koyayım.
Ben yirmi dakikaya geliyorum.
Şimdi bir sigaraya kaçayım.
Tamam bir dakika C R'de buradayız ha.
Buçukta mı?
Buçuktadır. Biraz gecikmeli başlarız ya.
Hı.
Müco.
Efendim?
C S V kim aldı?
Hello vay vay kiti.